Az olduğu için.
<laughs> Evet, az olduğu için. Günde kaç tane satabiliyorsun?
Ya işin şeyine bağlı. Yani her zaman belli olmuyor.
Bu tezgah da senin mi yoksa?
Yok değil.
Sadece simit tezgahı.
Aynen. Aynen.
Ee, bir simitten ne kadar kalıyor sana? Bir lira kalıyor mu?
O kadar. Şükür gene yapılacak bir şey yok. Ben rahatsızım hem ayağımdan o do- ondan dolayı mecbur yani.
Kaç? Ya, yani şimdi neticede e, az veya çok. İnsan kendi ekmeğini kazanması çok değerli bir şey.
Aynen öyle.
Ee, yaptığın işi küçük görme.
Asla.
Başkasının yükü olmadan kendi yükünü taşıma.
Yalnız bir sıkıntı var, lafınızı kestim. Bir arkadaşlar, o arkadaşı bulamadım.
Hı.
Bir hafta önce hatta seni çevirmiştim. Hatırlıyor musun? Gazetecisin değil mi sen? Biz burada duruyoruz. Bizi fotoğraflamışlar. Fese yapmışlar.
Hı.
Ben ekmek parası kazanıyorum.
Hı hı.
Bu halimle şu değneklerle geziyorum ama ben o arkadaşı da getireceğim. İlla getir. Kimseden dilenmiyoruz, para istemiyoruz. Bizim işgal ettiğimizi söylemişler diyor. Çok ayıp bir şey başka. Daha bir abi vardı, o bugün gelmedi, limon satıyordu. Ben çok gücendim yani. Bak ne kadar güzel bir şey. Ben tezgahı bu halimle açayım tezgahımı. Allah'a şükürler olsun. Rızkımız neyse alıyoruz ekmeğimizi, akşam oldu mu gidiyoruz. O şeyden yana çok alındım. Baktım baktım onu bizi hiç anlamadan çekmiş o. Yoksa ben şey yapardım. Şimdi hep bakıyorum ben illa yani diyeceğim.
Herkes, herkes, herkes kendine yakışanı yapıyor.
Arkadaşları da görünce sıkıntı yok. Aynen aynen.
Boş ver.
Ya yakışıyor da şimdi hani işgal deyince burayı zaten biz yani işgal değil ben
Sen kendine yakışanı yap. Veya şimdi daha iyi şartlar sana sundular mı sen mi tepkin kardeşim?
ya herhalde yani dediğin gibi ama şükür yani geçinmeye çalışıyoruz.
He? Neyse. İnşallah. Allah bereket versin.
Aynen öyle diyoruz yani.
Evet.
Diyeceğim öyle başka.
Hayırlı işler.
Ol sağ olun Allah.
Emekliyim. Bak.
Ee, Allah yardımcınız olsun. Zor, zor.
Bak sadece bir ekmek yani. Bu çoluk çocuk.
Bir kilo salata on lira olmuş.
Evet, soğan, patates.
Evet.
En gıda maddesi mesela kadınların.
Evet. Hı-hı.
Patates, soğan, domates. Domates her sene biz alıyorduk bir liraya, iki liraya. Ben bu işi de kendim de yaptım. Çiftçilik yaptım.
Evet.
on kuruşa, beş kuruşa domates, patlıcan sattım ben.
Şimdi on liraya satıyor.
Şimdi bak on lira.
Allah yardımcınız olsun.
Ya Allah inşallah size de bize de inşallah yardımcımız olsun.
<laughs> Amin amin. Peki, sağ olun.
Hep beraber.
Boya. Ben de yaptım bunu küçükken biliyor musun?
Söyle bakalım.
Sonra he?
Söyle bakalım.
Bilirim yani bu işleri biraz.
E sen tabii be başkanım.
Ekmek çıkıyor mu?
Allah bereket versin be.
Amin amin. Allah bereket versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hayat şartları nasıl?
Sakız bu acaba.
Zor mu?
Zor, hiç sakız septe yok.
Daha siftah yok.
Hiç yok Allah'a bak sen bak de, nerede oturuyor bekliyor.
Niye? Millet terlik mi giyiyor o yüzden mi yoksa?
<laughs> Baksana sıpan girdiler o.
<laughs> Allah kolaylık versin.
Tamam oğlum bekleme.
Kolay gelsin.
Tamam sağ ol.
Ama yoğun olarak çalıştığımız kesim yabancıdır.
Evet.
Yabancı müşteriye çalışıyoruz.
Sınıra yakın olmanın evet.
Avantajını diyelim.
Evet.
<laughs> Aynı zamanda e, bu nüfus kağıdı serbest olma olayından dolayı, geçişler e, serbest olduğundan dolayı daha kolay oluyor artık.
Yani pasaportsuz geçişin daha kolay olunca. Hı hı.
Geliş ve gidişleri. O yüzden biraz işlerimiz daha da fark etmeye başladı.
İyi inşallah. Peki.
Evet.
Merhaba. Kolay gelsin. Kedi sizin mi yoksa çarşının mı?
Hoş geldiniz. Bu meydanın ortak orta kedisi, evet.
Hoş bulduk. Meydanı.
Burada barınıyor.
İyi.
Burada barınıyor.
Nasıl? Sizin işleriniz nasıl?
Cümlemize inşallah.
Bak hemen sırnaşmaya başladı.
Bin şükür. Bin şükür. He, onu da sevgi. Memleketin birliği için, birliği için, ezan için, Kur'an için kim varsa beraberiz.
Eyvallah.
Hiç sorun yok.
Allah razı olsun. Hiç
Hiç sorun yok.
bir, bir milim fark yok.
Mesele budur.
Peki. Hayırlı işler.
Allah razı olsun size de.
Allah sizden razı olsun. Hayırlı işler. Evde berabersiniz, burada berabersiniz.
yirmi dört saat beraberiz başkanım.
Bir ömür beraber. Ya Allah cennete de ayırmasın.
İnşallah Allah kısmet ederse.
Oraya kadar beraber olun inşallah.
Amin, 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 amin. Allah razı olsun başkanım.
<laughs> Nasıl işler?
İyi Allah'a şükür be başkanım. Uğraşıp duruyoruz işte.
Allah kolaylık versin.
Sağ, sağ olun. Bir şey ikram edeyim.
Sağ olun. Ne zamandan beridir bu işi yapıyorsunuz?
Bu bin dokuz yüz elli sekiz babadan, dededen babaya, babadan bana kaldı başkanım.
O işi devam ettiriyoruz. Başka bir şey yapmadım.
Şimdi bu yanmadan önce ayakkabıcıydık.
Evet.
Çarşımız yandıktan sonra hep esnaf.
Yani hep esnaf. Evet.
Esnaf da olduk. Allah, Allah'ın izniyle aslında esnaf olarak
O zaman o zaman Edirne'nin nabzını siz çok iyi tutarsınız.
tutarız.
Edirne'nin bir numaralı sorunu nedir size göre?
Vallahi Edirne şu an hani bu Bulgarlar, Yunanlar geldiğinde ekonomik açıdan iyi.
Evet.
Ama belediyecilik yok be başkanım. Sistemimiz yok yani.
Evet.
Belediye hizmet yok.
Hı hı.
Yani işte normal genel ne şeyse varsa sorunlar burada da var.
Dokunduğum her beş kişinin dördü belediyecilikten şikayet ediyor.
Belediyecilik yani yok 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 belediyecilik denen bir sistem yok.
Demek ki harbiden öyleymiş yani.
Hizmet yok, bir şey yok. Yani siz daha iyi biliyorsunuz, geziyorsunuz Türkiye'yi.
Be, be, belki ilk belediyemizi burada alırız o zaman.
Siz bir de inşallah inşallah siz buralarda bir gezin görün. Siz bütün Türkiye'yi geziyorsunuz görün yani belediyeciliği çok daha iyi biliyorsunuz.
Evet. Yok gördük gördük. Biz kendi gözlerimizle gördük ama hani vatandaşın gözüyle nasıl görünüyor diye sorduk.
Hakikaten yani. Tabii aynen.
Gerçekten vatandaş e, yani dediğim gibi yüzde seksen oranında şikayetçi belediyeden, belediye hizmetlerinde e, ve haklı bir şikayet.
Şikayetçi. Evet, evet.
on kişiden bir tanesi söyleseydi ben derdim belki hani acaba.
Hadi ben he yanlış söylerim, yalan söylerim bilmem ne siyasi düşünürüm ama değil yani.
<laughs> Ya estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Evet, evet. Peki, peki kolay gelsin.
Neyse odur bizim gözümüzde. Sağ olun, Allah razı olsun.
Hayırlı işler olsun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Allah kolaylık versin.
Sen ne yapıyorsun?
Şükürler olsun. İyidir.
Allah iyilik versin.
İşler nasıl?
Buna şükür. Devam. Çalışıyoruz.
Allah bereket versin.
Sağ olun.
Peki, hayırlı işler olsun.
Sağ olun.
Sağ olasın.
Allah, Allah bereket versin. İşleriniz nasıl?
Buna şükür.
Konuş.
Allah bu günleri aratmasın.
Şükretmesini bileceğiz.
Evet. Siz çok turistlere hitap eden şeyler satmıyorsunuz. O yüzden mi? Biraz daha düşük.
Biz eski altmış senedir aynı çizgimiz.
<laughs> Allah kolaylık versin.
Büyük annemizin başörtüsü.
Evet, evet.
Annemizin başörtüsü.
Allah kolaylık versin.
Amin.
Allah bereket versin.
Allah yolumuzu açık etsin.
Allah bereket verirse az da yeter.
Amin.
Bereketsiz çok bile yeter size.
Ka- kanaat edeceğiz. Konuş.
Allah'a emanet olun. Hayırlı işler olsun.
Allah razı olsun.
Teyze diyor niye ben eski işleri gelsin konuşsun.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Nasıl işler?
Çok şükür. Bin şükürler olsun.
Hangi tarafa bakıyorsunuz? Buraya mı buraya mı?
Burası.
Ee, bu kapının e, pasaportsuz sadece kimlikle geçilebilmesi ne kattı size? Yani biraz gidiş geliş arttı mı?
Ya şöyle, şöyle tabii ki işlerimizde yüzde elli değil yüzde seksen desem yine yeri var. Çok şükür.
Öyle bir artış oldu yani.
Tabii tabii. Ya bereket versin biz de.
İki hafta önce biz doğudaki sınır kapısındaydık. Daha doğrusu doğudaki sınır ilimizdeydik.
Evet.
Orada esnaf dediler ki e, her tarafta e, artık geçişler serbest. Bu e, Covid on dokuz dolayısıyla bir P C R testi isteniyordu bir zamanlar.
Tabii.
Biz de hala isteniyor. Bir sebebini anlayamadık. Ya nasıl olur dedik. Burası ayrı bir cumhuriyet mi? Basın toplantısı yaptık, dile getirdik.
Onları siz bileceksiniz başta yapılar.
Yo, yo, onu kaldırdılar onu. Onu kaldırdılar. Yani bu küçük bir şey bile bazen, yani mesela pasaportsuz geçiş, pasaport yerine kimlikle geçiş yüzde elli, yüzde seksen turist akışını arttırıyorsa e, bazen böyle çok küçük bir adım e, çok güzel gelişmelere sebebiyet verebiliyor.
Evet. Hı hı. Ya çok şükür, çok şükür. Bin şükür.
O anlamda.
Ya bizim şikayetimiz yok. Biz elli senelik esnafız aşağı yukarı. Biz hepimiz emekli olduk buradan. Oğlum idare ediyor.
Hı hı.
Oğlum bankacıydı, bıraktı işte şimdi buraya geldi. Babamın yerine.
Şimdi esnaflıktan şikayet yok. Peki başka Edirne'den hizmet alamamayla ilgili bir şeyiniz?
Hizmetimiz hiç yok efendim.
Belediye hizmeti.
Belediye hizmeti hiç yok. Gelin benim evimin önünü bir çekin.
Hı hı.
Görün yani ağlar insan. Böyle çukurlar oldu, kazdılar.
Niye böyle?
Bilmiyorum. Ondan sonra o çukurlar için şikayet oldu herhalde. Getirdi kırmızı bir toprak. Mübalağasız. Tarladan kırmızı bir toprak döktü orayı. Allah'tan ki benim balkonum kapalı. Açık olsa orada oturup mümkün değil.
Evet.
Yani her bir dakika balkon yıkaman gerekiyor. yirmi kişilik bir apartmanda oturuyorum. Ben iki kişiyiz benim gibi düşünen.
Hı hı.
Hepsi böyle bakıyor. Ya bir sağına soluna bak bakalım ya. Belki çalışan.
Dünyada ne oluyor, ne bitiyor?
Yani öyle değil mi?
Başka bir alternatif var mı, yok mu? Değil mi?
Yani bilmiyorum işte. Ya ben yanlış düşünüyorum ya herkes çok haklı.
Yok yok, siz haklısınız. Siz haklısınız.
Yani biz işte hayat tecrübesi böyle elli senelik esnafız.
Doğru bildiğiniz yolda tek başınıza da olsanız yürümekten korkmayın.
Ben asla vazgeçmem.
Yok zaten sizde korkacak göz yok. Ben onu görmedim ben. Peki.
Şimdi bir komşumuz ölmüştü. Ben sana bir mesele anlatayım. Kendini intihar gibi balkondan, camdan düşüp de. Ben de ilk duyanlardan olduğum için beni karakola falan çağırdılar. Şimdi benimle şey dedi, dalga geçti polis orada. Küçük bir hemen evladım yerine. Teyze dedi işte yazayım mı şöyle yazayım.
Yaz dedim, deveden büyük fil var dedim. Ben de seni başka birine şikayet ederim dedim. Sen dedim doğru mu yaptığını zannediyorsun dedim. Ha benimle aklınca dalga geçti. Oradan komiser çıktı. Yaşa teyze dedi, buradan Yunan'a gidelim. Yunan ne be dedim, oradan öte gideriz evvelallah. Ne var sanki?
Evet.
Ya doğruluk, dürüstlük inşallah bitmez.
Peki. Bitmez inşallah.
Bitmez inşallah.
Bitmeyecek. Bitmeyecek.
Ha, amacımız o ama bizler artık yaşlandık.
Bizim sloganımız o zaten. Ee, dürüst siyaset, gerçek adalet diyoruz.
İnşallah. Allah rast getirir.
İnşallah. İnşallah. Daha önce duymuş muydunuz bizim partiyi?
Ya televizyonda ben hep dinliyorum. Hepsiciydi, bana anlatma. Gazete düven istersin, gazetecileri.
Evet. Yok yok yok. <laughs> Televizyonlar çok bizden bahsetmez. O yüzden söylüyorum.
Öyle mi?
Tabii.
Ya bilmiyorum vallahi. Hepsini dinliyorum. Öyle kanal falan ayırmam. Nerede bir açık oturum varsa kim olursa olsun dinlerim yani öyle.
Hı hı. Evet.
Allah herkesin gönlüne göre versin Rabbim.
Amin, amin.
Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun. İnşallah adalet yeniden tesis edilecek bir gün.
Bizlerin de öyle. Ama Edirne'de dediğim gibi belediye ile alakalı bugün yine seçim olsun, yine o gelir.
Değil mi?
Ben kaçıncı seçimi gördük artık.
Evet. Doğru. Tecrübe konuşuyor.
Ya öyle.
Peki.
Öyle maalesef.
Hayırlı işler.
Sağ ol size de.
Memleket gezilerine devam ediyoruz. Bugün Edirne'deydik. Dün Kırklareli'nde. Ee, esnafımızı ziyaret ettik. Ee, yolda karşılaştığımız vatandaşlarla oturduk, sohbet ettik. Ee, memleketin her tarafındaki e, ciddi bir sorun olan hayat pahalılığı ve geçim darlığı nispeten Edirne'de daha az hissediliyor. Sınır kenti olması dolayısıyla e, Bulgaristan'dan ve Yunanistan'dan gelen e, turistlerin pasaportsuz kimlikle geçebilmeleri ve buradan alışveriş yapmaları esnafı rahatlatmış durumda. E, fakat e, temas ettiğimiz e, Edirneli hemşehrilerimizin diyebilirim ki yüzde sekseninden benzer bir sorunu dinledik. Burada belediyecilik hizmetinden çok ciddi bir şikayet var. Yolların ve kaldırımların altyapının yetersizliğinden dolayı bir şikayet var. E, bu şikayet eğer e, sekiz on kişiden birinden gelseydi acaba derdik siyasi gerekçelerle mi bunu söylüyorlar, ama dediğim gibi her on kişiden sekiz tanesi Edirne'nin birinci öncelikli sorunu olarak belediye hizmetlerinin yetersizliğinden şikayet ediyor. Demek ki bu konuda çok ciddi bir yetersizlik var. Zaten Edirne'yi dolaştığımızda e, bu da e, göze çarpıyor. E, mutlaka bu konuda e, belediyenin e, bu şikayetlere e, kulak vermesi ve e, hizmetlerini daha iyi bir seviyeye getirmesi lazım. E, bir de burada aslında Edirne bir kültür başkenti sayılır. Osmanlı'ya başkentlik yapmış. Çok ciddi tarihi eserler, her tarafından tarih fışkırıyor böyle bir kent. Ee, belki bu kültür ve tarih turizminden biraz daha canlanması için bazı tedbirler alınması gerekiyor. Bunun için de e, hem ulaşım hem de şehirdeki altyapının biraz daha iyileştirilmesi gerekiyor. E, bu konuda da bir yetersizlik görülüyor.
E, aynı zamanda Edirne bir e, tarım kenti. E, ciddi oranda bir çeltik üretimi var. E, tarımsal girdilerin pahalı olması e, uzunca bir süre çiftçimizi zor durumda e, bırakmış idi ama şu son dönemde bazı iyileşmeler oldu. Bunlar yetersiz. E, çiftçinin biraz daha rahatlaması için bazı e, adımlar atılması gerekiyor. Özellikle e, tarımın planlanması. Bir de e, Edirne aynı zamanda bir öğrenci kenti. Trakya Üniversitesi'nin çok ciddi e, bir e, öğrenci potansiyeli var. E, bu da şehrin ekonomisine ciddi bir e, katkı sunuyor. E, bugün e, farklı toplum kesimleriyle yine Edirne'de temaslarımız devam edecek. Onlarla oturup e, Edirne'nin sorunlarını, memleketin genel anlamda sorunlarını konuşacağız. Kendileriyle e, çözüm önerilerimizi de paylaşacağız inşallah. E, dediğim gibi bu kapsamda, yani memleket gezileri kapsamında e, bugün e, Edirne'de temaslarımız olacak. Bu temasları bitirdikten sonra inşallah buradan Çanakkale'ye geçeceğiz. Memleketi karış karış, şehir şehir dolaşmaya devam ediyoruz.